Merhaba arkadaşlar, ben Arda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sürekli kullanabileceğiniz ve yıkayabileceğiniz bir maske yapacağım. Bu maske yüzde doksan bir koruma sağlayacağını düşünüyorum. Maskeyi yapmak için şöyle bir maske, e, maske yapmak için bir adet atletimiz var. Kullanılan e, bildiğiniz veya kullanmadığınız bir atlet olabilir bu. Şöyle yapacağız. Atletimizi ilk başta şöyle bir açıyoruz. Tam şu kenar noktasını alıyoruz. Buradan ölçüsünü alacağız ve ben cetvel kullanacağım. Kenarlardan on beş buçuk alacağım ve üst bölgeden de on altı alacağım. Hemen alımını göstereyim size. Tabii köşeden başlayalım. Düzgün kullanalım çünkü kumaşımızı idareli kullanalım. İsraf yapmayalım. Her tarafından faydalanalım. Ve en uç noktasından alıyorum ben. Buradan bir ölçü alacağım. Tam kenar ölçü olarak on beş buçuk alacağım. Buradan alıyorum hemen on beş buçuğumu. Buradan on beş buçuğumu aldım. Şimdi yatay olarak on altı alacağım. Şöyle yapalım. Buradan da on altı alacağım. Buradan on altı aldık. Ve buradan bir tane daha on beş buçuk alalım. Şöyle düz olsun tabii kumaşımız. Tamam, on beş buçuğumuzu aldık. Şimdi bunları çizelim ve kumaşımızı keselim. Evet, kumaşımızı kestikten sonra hemen şu tarafını alalım. Şöyle açılabiliyor böyle. Böyle açılacaktır. Kenar uzunlukları otuz bir olacak. Şöyle yatayı da on altı. Bunu tekrar katlayalım. Uçlardan katlayalım hemen. Tabii bunun arasına gözlük silme için kullandığımız bir kumaş daha kullanacağım. Bu havayı daha da ve mikropların geçmesini daha da önleyecektir. Zaten asıl maskeler hiç hava geçirmemesi lazım koruması için üflediğinizde. Böylelikle yüksek bir koruma sağlar virüslerin geçmemesi için. Evet, şöyle tekrardan açalım. Tam şurada bir çizgi var, oradan yerleştireyim ben. Bunu da, bu da benim kullandığım gözlük silme beziydi. Fazlalıktı biraz, o yüzden böyle tam da bunun ayarında bu da koyalım. Arasına şu şekil. Ondan sonra şöyle düzeltelim. Ayrını yapalım. İyice. Ve şu üst taraftaki kumaşı da kaplayalım.
Böylelikle maskemiz bize tam koruma verecektir. Evet, bunu böyle yapacağız ve e, katlama için de ölçüsünü hemen alalım. Tam şu katlanabilir yerden alacağız. Buradan başlayacağız ölçü almaya. Sonra hemen böyle e, table'ımı çevireyim. Buradan almaya başlayalım. İlk başta dört alacağız. Sonra bir vereceğiz. ikiyi alacağız. bir vereceğiz. Ve tekrar iki bir falan öyle gideceğiz işte. Her neyse. Çok da laf uzatmadan ölçü almaya başlayalım. İlk başta dört alıyoruz. Şuradan dört santim. Buradan aldık. Ardından bir santim. iki, bir, iki ve bir. Aynı işlemi yan tarafına da yapacağız şimdi. Şöyle alalım kenara. Buradan da dört, bir, iki, bir, iki. Buradan bir, bir daha alacağız. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bu çizgilerimizi çizelim hemen. Şöyle karşılıklı bir şekilde işaretlediğimiz noktalarını çizeceğiz. Şöyle. Bunlar maskemizi katlamamız için çizdiğimiz bölümler. Şöyle ucu ucuna getirelim. Çizelim. Bu keçeli kalemle daha sonra yıka, yıkadıktan sonra çıkacaktır zaten. Şöyle. O yüzden çok da endişe etmenize gerek yok. Tamamdır. Şimdi e, maskemizi dikme işlemine geçeceğiz. Dikerken şu şekilde katlamalar yapacağız. Hemen ben size göstereyim. Benim şurada bir iğnem var. Şöyle iğne kullanacağım ben. E, klasik basit bir dikme yapacağım. Katlama, katlama yapacağım böyle dikmeden önce şu şekil katlama yapacağım. Aynı işlemi yan tarafına da yapacağım tabi. Tam zaten şu uçları şöyle birbirine geliyor, anlarsınız siz de. Ondan sonra diğer çizdiğimiz bölümü alacağım. Onun karşısındaki bölüm. Yani şu şekil alta gelecek. Şu şekilde diğer katlamayı ön tarafa aktaracağız. Şuradan bastırıyorum. Şöyle görekten de şöyle kapatıyorum. Dikme işlemimiz bu şekil olacak. Şöyle dikeceksiniz bunu. Aynı işlemi bu tarafa da yapacaksınız. Tabii yan tarafına da yapın. A-, aynı anda yapmanıza gerek yok dikiş işlemlerini. Dikiş işleminde şöyle bir iğne kullanacağım ben. Bu kadar uzunlukta bir ipim var. Bunun ucunu düğümümü attım. Basit bir dikiş yapacağız. Hemen göstereyim nasıl dikiş yapılacağını. Şöyle buradan e, tabii ki şu kısmından dikişini yapacağız. Tam burada. Şu ucundan hafifçe geçireceğim. Tabii koyduğumuz altındaki kumaşlarla geçsin. İlk başta şöyle yardımcı olun biraz ipin geçmesine. Diğer elinizde de.
Şöyle. Tabii bu kumaş biraz kalın olduğu için zorlanabilirsiniz başta. Şurada bir fazlalık var. Bunu son en sona kesersiniz. Zaten keseceğiz bize. Şöyle geçirelim. Sonuna kadar. Ondan sonra arkadaşlar dikiş yaparken tabii size dediğim gibi buradan kıvıracaksınız. Tam bu bölgeye kadar. Yine tekrar göstereyim size de. Kıvıracaksınız bunu böyle. Tam şu noktaya kadar, şu çizgiye kadar buradan kıvıracaksınız. Hemen şöyle koyalım bunu kenara, göstereyim. Bu şekil. Bunlara böyle dikiş yapacaksınız. Yine aynı işlemi alt tarafını da yapacağız. Bu böyle kalacak. Yine aynısını buna da yapalım. Şöyle alttan. Siz bunu az böyle yapa yapa sırayla dikeceksiniz. Ben size bu video için hızlandırma yapacağım. Evet, dikiş işlemimiz bitti. Ve şimdi ise lastiklerimizi takma aşamasına geldik. Daha burayı da dikmedik. Burayı en son aşamada dikeceğiz. Bu aşamada lastiklerimizi dikeceğiz. İki adet lastiğimiz var. Bir tanesi uzun altmış santim ve diğeri de otuz iki santim kısa. Bunun böyle olmasının sebebi e, bizim uygulamak istediğimiz bir teknik var lastik, e, lastiklerle maskemize. Bu teknik sayesinde maskemiz hem yetişkinlere uygun olacak hem de çocuklara uygun olacak ve burnu tam kaplama sağlayacak. Lastiklerimizi e, buralardan delik açıyoruz ve sol taraftaki lastiğin ucunu buradan dikeceğiz. Ve diğer ucunu da buradan dikeceğiz. E, açtığımız deliklerden içeri sokup hemen delikleri şöyle bir açalım.
Şuradan da şöyle. Şöyle yapalım. Tamam, dört tarafından deliğimizi açtık. Önce uzun lastiğimizi dikelim. Uzun lastiğimizi elimize alıyoruz. Ve şöyle içinden geçiyoruz. Şöyle sokuyorum. Sonuna kadar. Ucu şu an burada, bunu düzeltelim. Elimizle. Sokmaya devam edelim. Buraya gelene kadar. Şöyle ittirelim. Tamam, şu an buraya geldi. Onu oraya dikeceğiz. Diğerini de geçirelim. Hemen bu taraftan. Şöyle. Biz bunların uçlarını getirdik birbirlerine. Ve uçlarını dikeceğiz. Ben dikme işlemini hızlandıracağım. Ondan sonra diğer tarafına dikeceğiz. Evet. Lastiğimizi de diktik. Ve şimdi diğer lastiğe geldi sıra. Bu da otuz iki santimlikti. Söylediğim gibi. Bunu da buradan geçireceğiz. Buraya kadar iteceğiz ve bunun ucunu buraya dikeceğiz. Ama buraya dikerken bunun ucunu dikkatli olmalısınız ki bunu da dikmeyin. Çünkü bu böyle hareketli olacak. Ve uzayacak uzayacak böyle. O yüzden onu engellememek için buraya dikmemeye dikkat edin lütfen. Diğer ucunu da buradan geçireceğiz. Zaten diğer lastiğin ucu da buradaydı. Tamam. Onun ucuna getireceğiz. Burayı da oradan dikeceğiz işte. Ben geçirelim şu şekilde uçlarını. Şöyle. Ee, geçmedi, ben bunun ucunu şimdi çakmakla yakacağım. Ucunu, ucundaki fazlalıklar yanacak. Şöyle göstereyim size. Yakın. Ucundaki parça fazlalıkları alın böyle. Tamam. Hemen geçirelim ucunu. Delik de biraz küçükmüş tabi. Geçirmeyi başardık. Şöyle geçirelim.
Bunun ucunu şimdi buraya getireceğiz. Uçuşanları burada böyle getirebilirsiniz. Veya elinizi şuradan içine sokun. Şöyle yapalım. Evet. Hemen şunun yanına koyalım. Şu ucu almaya çalışacağım ben. Oradan yapacağım dikim işlemini. Tamamdır. Şimdi burayı da dikeceğiz. Bunun ucunu aldık. Bunu da buraya sokacağız. Bunun ucunu ayıralım tabi. Bunun ucunu da buraya sokacağız. Ve e, diğer diktiğimiz lastiği de buradan komple şöyle dikiş atacağız. Ve buranın dikişi de bu böyle olacak yani. Burası uzamayacak. Burayı komple dikeceğiz. Burayı da dikeceğiz. Ben hemen hızlandırılmış çekimi alayım. Evet, bu da bitti şu anda. Tüm dikiş işlemlerimiz bitti. Ve kenarlarına birkaç fazla kumaşımız var. Şimdi onları keselim makas yardımıyla. Şöyle alttan başlayalım. Benim dikişim de pek iyi olmadığı için biraz yamukluklar oldu dikişte. O yüzden biraz fazlalık da arttı. Bunu tam tutursanız daha iyi olur. Şöyle dikkatli bir şekilde keselim kenarlarından. Dikişlere ve maskeye zarar vermeden. Şöyle hızlı bir şekilde kesimini yapıyorum. Bu kesmeyi de sadece görüntü amaçlı, görüntüyü güzelleştirmek için yapıyorum. Şöyle. Alt taraf bitti. Şurada fazlalık var. Şunu da alalım. Burası da bitti. Şurada ufaklıklar var, onları alalım hemen. Aslında bunları almasak da olur.
Maskemiz kırpma işleminden sonra böyle bir görüntü aldı. Şöyle göstereyim size arka tarafında da. Ben birazdan bu maskeyi deneyeceğim. Ve kafama taktığımda böyle bir gerilme olacaktır üst tarafından. Bu da benim burnumu tam kaplama sağlayacak. Ve bu uzama sayesinde hem yetişkinlere hem de küçüklere uygun bir maske olmuş olacaktır. Hemen deneme işlemine geçelim. Evet, şu anda maskemizi deniyoruz. Tabi maskemizi kullanmadan önce doksan derecede yıkayın. Kullandığımız atlet yüzde yüz pamuk olduğundan dolayı doksan derecede yıkamanızı öneririm. doksan derecede yıkadığınızda benim çizdiğim şu keçeli kalemle sarı çizgilerle geçecektir. Ben daha yıkamadım. Ve yıkamadık, yıkadıktan sonra ütü yaparsanız daha iyi olur, daha iyi bir görünüme sahiplenir. Hemen takalım sizinle karşınızda. Şöyle taktığınızda kenarlarda şu şekilde gelişiyor. Burnu tam kaplama sağlıyor ve yetişkinlere ve küçüklere daha uygun olabiliyor bu sayede. Ve maskemiz biraz hava almak zor. Çünkü tam koruma sağlıyor. Videoyu beğendiysen ve bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi ve yeni videolarımızı kaçırmak istemiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.